Aradım, açmadın. Merak ettim, o yüzden geldim.
Sibel, haber vermeyi unuttum. Kusura bakma ne olur.
Elif bebek nasıl, iyiler mi?
İyiler, iyiler de Elif'in bayağı dikkat etmesi gerekiyor. Yani bebeği etkilediği için yaptığı stres, sinir. Benim acil çok iyi bir doktor bulup götürmem lazım Elif.
Melis'le konuşalım o zaman. Melis çok iyi bir doktordur.
Sibel çok iyi olur. Mesela yarına randevu alabilir miyiz?
Olur olur, ben konuşurum. Ya Melis gerçekten çok iyi bir jinekolog.
Hı hı.
Elif de itiraz etmez herhalde, bebek için sonuçta.
Ben de zannetmiyorum. Çok iyi olur Sibel, çok teşekkür ederim yani. Ya Sibel, bu boşanma meselesini halletmemiz lazım. Elif o kadar çok takıyor, o kadar çok düşünüyor ki bunu. O çok korkuyorum bebeğe bir şey olacak diye Sibel.
Tamam, ya açıklama yapmana gerek yok. Ben avukatla konuşurum yarın. Gereken belgeleri de veririm, hallederiz.
Kızma bana, ne olur.
Ben artık gideyim. Timur, müsaitsen bir görüşebilir miyiz? Şu Almanya meselesini seninle tekrar konuşmak istiyorum.
Aramana şaşırdım açıkçası.
Ben teklifini düşündüm.
Gerçekten mi? Yani kabul edecek misin?
Seninle Almanya'ya geleceğim.
Harika bir haber bu. Fikrini ne değiştirdi peki?
Ya Sibel, bu boşanma meselesini halletmemiz lazım. Elif o kadar çok takıyor, o kadar çok düşünüyor ki bunu. O çok korkuyorum bebeğe bir şey olacak diye Sibel.
Tamam, ya açıklama yapmana gerek yok. Ben avukatla konuşurum yarın. Gereken belgeleri de veririm, hallederiz.
Kızma bana, ne olur.
Yani düşündüm, benim gitmem herkes için daha iyi olacak. Ama senden bir şey isteyeceğim. Ya yarına kadar bir şey isteyeceğim sadece. Benim Erhan'la konuşmam lazım.
Ben hemen ararım.
Hayırdır ya? Alo. Sen... Alo. Bu saatte neyi arıyorsun Tim? Hayırdır? Ne oluyor?
Biz şimdi Sibel'deyiz. Şirketle ilgili önemli kararlar alıyoruz. Senin de burada olman gerek. Durum biraz acil. Hemen gelebilir misin?
Geliyorum.
Hoş geldin.
Hoş buldum Sibel. Ne oluyor?
Bu kadar hızlı gelebildiğin için teşekkür ederim.
Acil dedin, çıktım geldim. Ne oldu?
Biz Sibel ile büyük bir karar aldık.
Ne kararıymış bu?
Biz Timur'la Almanya'ya gideceğiz.
Siz Tim'le Almanya'ya mı gidiyorsunuz?
Yazabel'i büyüteceğiz.
Ne kadar peki kalacaksınız Almanya'da?
Altı ay yani şimdilik.
Yani tahminimiz altı ay ama tabii ki daha da uzun olabilir.
Sen iyice düşünüp taşındın mı uzun uzadıya? Bu ciddi bir karar.
Evet, düşündüm. Bundan sonra hayatımın geri kalanını tamamen işime adayacağım. Eskisi gibi. Timur'a da güveniyorum bu konuda.
Anladım Sibel.
Göreceksin, orada çok mutlu olacağız. Gider gitmez Berlin'deki Brandenburg kapısından geçmemiz lazım.
Geçersiniz tabii. El ele geçersiniz. Biraz da kafa dağıtırsınız. Çok çok iyi olur. Her şey zaten düşünülmüş, planlanmış Sibel. Herkese hayırlı uğurlu olsun, ne diyeyim.
Sizin konuşacaklarınız vardır. Ben gideyim artık. Size iyi akşamlar.
Gerçekten gidiyor musun ya Sibel?
Evet, gidiyorum.
Ya nereden çıktı şimdi bu Almanya meselesi? Böyle durduk yere niye gidiyorsun ya sen?
Durup dururken mi? Ben sana gitme sebebimi söyledim zaten.
Şirketi büyütmek için girdiğin palavralardan bahsetmiyorum Sibel.
Gerçekleri mi konuşalım? Bildiğimiz gerçekleri konuşmak istiyorsan söyleyeyim sana. Benim gitmem herkes için daha iyi olacak Erhan. Benim senden uzaklaşmam lazım. Elif hamile. Seni, seni Elif'e bırakıyorum.
O zaman yaptığımız işi tam yapalım bari. Sen gitmeden önce boşanalım. Sürüncemede kalan bir şey olmasın.
Merak etme. Avukatımla konuşacağım, imzamı atacağım. Avukatım seninle iletişime girecek.
İsabet olur.
İyi. Yani bu konuda anlaştığımıza göre beni iyi dinle.
Dinliyorum zaten Sibel. Ben sizin emir kulunuzum, dinliyorum sizi. Son zamanlarda yaptığım tek şey keyifle sizi dinlemek.
Yazabel'in Türkiye ayağı sende. Tansel'le Seval zaten yardımcı olacaklar sana. Tasarım işlerini ben Almanya'dan yürüteceğim. Senden son bir şey daha isteyeceğim.
Ne istiyorsun?
Yani bugün Almanya'ya gitmeden önceki son günüm.
Sibel sen Almanya'ya gitmeyeceksin ki bir kere. Kaçacaksın. Sen kaçıyorsun şu an.
Ya bunun ne önemi var?
Almanya'da açacağım mağazanın fizibilite raporunu istiyorum senden.
Tim'e güveniyordum bu konularda, ne oldu?
Sen bu şirketin C E O'sun. Bunu yapmak zorundasın.
Tamam yaparız. Sibel Kuraslan istiyorsa o şey mutlaka olacak. Yaparız, merak etme.
Senden son kez desteğini istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.